Günaydın herkese. Bugün böyle çayımızı alıp konuşalım diye düşündüm. Sohbet edelim biraz diye. Bugün toplamda yani 7. haftaya yaklaşmış bulunuyorum hamilelikte. Biraz hani bu hafta neler yaşadım, ne gibi semptomlar azaldı, çoğaldı, neler çıktı, işte ne yaptım, doktora gittim mi, ailelerimize söyledik mi, neler hissediyorum gibi gibi böyle birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum size aslında. Tabii ki kopya defterim benimle birlikte. Bu arada ailelerimize henüz söylemedik. Yani 7. hafta biraz erken olduğunu düşünüyoruz. Yani ben daha çok düşünüyorum, böyle Can hemen söylemek istiyor ama yani ben de anneme söylemek istiyorum, Can'ın annesine söylemek istiyorum, bütün arkadaşlarımıza söylemek istiyorum vesaire. Bütün ailemize söylemek istiyoruz ama biraz hani sonuçta bazı riskler olduğu için birazcık da geri adım atıyorum aslında. Bu daha çok böyle hani hem çok beklenen bir hamilelik olmadığı için hani ilk başta da bahsetmiştim, öyle birazcık işte bu hormonal dengesizliklerden dolayı zaten hemen olacağını düşünmüyorduk. Ama şimdi olunca da acaba hani bir sıkıntı olacak mı falan diye de insan düşünüyor. O yüzden böyle biraz beklemeye karar verdik. Ki geçen sizle konuştuğumuzda daha biz doktora hiç gitmemiştik ama bu hafta gittik. Bu hafta ondan da bahsedeceğim biraz. Hemen defterimi açıyorum. Evet. Geçen hafta şeyden bahsettiğimi hatırlamıyorum. Sivilce olayından. Bu hafta böyle bayağı suratıma sivilceler falan çıkmaya başladı. Ya benim zaten suratımda çok fazla sivilce çıkar. Normalde hani regl öncesinde de çıkar. İşte genel olarak özellikle bu doğum kontrol hapını bıraktıktan sonra biraz böyle sivilceli bir yüzüm olmaya başladı. Bu hafta işte şuralarımda böyle hem sivilceler hem lekeler çıkmaya başladı. Kesin anlatmışımdır geçen hafta muhtemelen. İşte şuralarım böyle biraz pütür pütür olmaya başladı. Ya hem böyle biraz alerjik gibi ama hem değil. Tam ne olduğunu çözemedim ama sonuçta hormonal dengesizlik, yani hormonal bir şeyler. Sonuçta içeride bir sürü şey değişiyor, azalıyor, çoğalıyor vesaire. Onunla alakalı diye düşünüyorum. Şuralarımda falan da çıkmaya başladı bu arada yani hani bilmiyorum görebiliyor musunuz oradan ama biraz da zoomlarım videoyu birazdan. Ama yani böyle birazcık rahatsız edici bir durum. Biraz böyle maskeler falan yapmaya çalışıyoruz ama bir yandan tabii doğal şeyler kullanıyorum. İşte elma sirkesi kullanıyorum. Gül suyu kullanıyorum. Zaten bunları daha önce kullanıyordum. Eskiden bir rutinim vardı. Buna biraz şeyde başlamıştım. Bu pandemi başladığı zamanlarda başlamıştım. Hani evde böyle ne yapacağımızı bilemediğimiz zamanlarda. Orada işte biraz sabah uyanıyordum, işte Hindistan cevizi yağıyla ağzımı çalkalıyordum. İşte buna oil pulling deniyor. Biraz bakterilerden arınıyorsunuz vesaire. Daha sonra dil sıyırıcıyla işte dilinizi sıyırıyorsunuz. Ondan sonra dişinizi fırçalıyorsunuz gibi böyle. Bunlar da aslında cilde iyi gelen şeyler. Yani biraz yüzüm lekelenmesin diye farklı kremler de kullanıyordum ama şu an onları kullanabilir miyim bilmiyorum. Hani onları biraz doktora danışmam gerekecek. Ama böyle işte sivilcelerimizle devam ediyoruz. Bakalım.
Şimdi bu hafta böyle 7. haftada biraz daha mide bulantısı yaşamaya başladım. Ama bu mide bulantısı bendeki böyle çok hani mide, yani kusacakmışım gibi değil. Hani hiçbir zaman kusmadım şu ana kadar en azından, çok şükür. Ama böyle hani midem bulanıyor, bir şey yemek de istemiyorum ama hani ağzıma bir şey atınca iyi geliyor gibi böyle bir durum oluştu. Özellikle bu son 2 gün bayağı bir şeyler atıştırmaya başladım. Ama aslında canım hiçbir şey istemiyor da bir yandan. Böyle bir mide bulantısı. O yüzden sürekli zencefil ve limon çayımla geziyorum. Aslında iyi geliyor zencefil ve limon çayı bence. Bunu herkese tavsiye ederim. Zaten çok söylenen bir şey. Başka bir bitki çayı ve yeşil çay henüz içmedim. Zaten yeşil çay içemiyorum. Ama hani ben aslında full zaten yeşil çay ve bitki çayı içen bir insanım. Kahve hiç içmiyorum. Yaklaşık yani Ağustos'tan beri kahveyi bıraktım ben. Bırakmıştım. O yüzden böyle sıcak bir şey içmek istediğim zaman hemen zencefile, taze zencefil doğruyorum. Limon doğruyorum ve o çayı içmeye başlıyorum. Genelde her sabah 2-3 2 tane falan içiyorum. Çoğu da zarar herhalde diye düşünüyorum. Bu 7. haftaya girerken birkaç tane değişik şey oldu. Geçen hafta işte biz Can'ın kuzenine Arcan'la Elif'lere gittik yemeğe. İşte bir burger günü yaptık. Zaten saat 9'da sokağa çıkma yasağı geldiği için erken gittik, yedik, kalktık. Ama burgerler birazcık az pişmişti. Ben de böyle bayağı korktum hani bu özellikle toksoplazma olaylarından. Daha önce de annem hep bahsediyor ondan, dikkat et işte ete, çiğ ete dokunurken dikkat et vesaire, yani genel olarak bahsediyordu. Ondan sonra ben bu arada normal şartlarda yani hamilelikten önce eti çok zaten az pişmiş yiyen bir insanım. Hani bayağı kanlı seviyorum. Ama köfteyi falan değil yani. Hani eti, bonfileyi, antrikotu falan böyle bayağı hani az pişmiş severim. Böyle hani sulu sulu kurumamış bir şey severim. Ama tabii ki köfteyi ve geri kalan hani işte etleri, tandırı vesaire iyi pişmiş seviyorum. Şimdi bu köftesi birazcık az pişince ben de böyle biraz çekindim yerken ve böyle ortasını bıraktım. Ama hani böyle ağzıma böyle biraz değdi işte o çiğ kıyma falan gibi hissettim ve böyle bayağı bir panik yaşadım. Tabii orada da şimdi kimseye söylemediğimiz için çaktırmamaya da çalışıyoruz. Eve gidince tabii böyle biraz Can'a bahsettim hani acaba bir şey olur mu? İşte ya bir şey olursa bir anda tabii insan Google'a sarıyor. İşte Google'da işte toksoplazma olan, işte hamilelikte toksoplazma geçiren işte insanların bebeklerine bir şey oluyor mu falan böyle birkaç saçma hani korkutucu şey de yazıyor. Ben bunu hemen doktora sorayım diye listeme yazdım. 2-3 gün sonra zaten doktora gidecektik. Bunu listeye yazdım. Böyle bir 3-4 gün böyle bir korku yaşadım. Ama bir yandan da şeyi düşünüyorum. Zaten önceden çok fazla çiğ et yediğim için buna olan bağışıklığım mutlaka herhalde vardır diye düşünüyorum. Herhalde bir şey olmaz falan diye düşünüyorum.
Böyle bir enteresan bir olay yaşadık. Onun dışında bu hafta spora devam ediyorum full. Her gün yaptım. Yani normalde her gün yapmadığım sporu her gün yapıyorum. Hatta bu hafta sonu bayağı enerjiktim. İşte hem işte biraz daha kalça ve bacak yaptım. Daha güç antrenmanı, biraz dumbbell'larla ve işte bu direnç bantlarıyla çalışıyorum. Bir de ertesi gün biraz böyle kickbox antrenmanı yaptım. YouTube'dan çok sevdiğim bir kanal var, oradan. Onu da paylaşırım sizinle. Onu yaptım ve çok az da yoga yaptım. Bir tane kedimiz var bu arada. O da bizle takılabilir burada. Ve full aslında bütün hafta işte hem yürüyüş yaptım, işte 8-9 kilometre yürüyüşler yaptım, işte biraz kardiyo yaptım, biraz daha çok kalça bacak çalışıyorum aslında. Ben zaten kalça bacak çalışmayı seviyorum. Bir de bu hamilelikte böyle işte poponuz biraz küçülüyor vesaire diyorlar. Hani onu kaybetmemek adına biraz daha fazla çalışmaya başladım aslında. Spor da bu şekilde devam ediyor. Daha sonra aslında biz 8 Aralık'ta ilk doktor randevumuza gittik. Gittik böyle Can'la birlikte işte hemen doktor birkaç tane soru sordu. İşte daha önce ameliyat geçirdim mi vesaire vesaire. Ondan sonra hemen bir ultrasona girdik. Tabii ki benim reglim düzensiz olduğu için normalde bir insanın hani o tarihte regli başladıysa daha hani bir hafta daha bebeğin büyük olması gerekirken benimki tabii ki bir hafta daha küçük olarak çıktı. O yüzden regli tarihimi doktor düzenledi. Bebeği gördük. Yani şu anda bebek değil zaten, hani küçücük bir şey yani. Onu gördük ve orada kalp atışlarını da duyduk. Çok az duyduk tabii. Hani çok küçük olduğu için normalde de doktor hani bu kadar az kalp atışını duyuyor olmamız. Tabii ki orada da bir panik yaşıyor insan ya. En küçük şeyde panik yaşıyor. Çok enteresan bir durum. Ama en azından bebeği görmüş olduk. Hani orada gerçekten bir şey var. Ve çok kısa sürdü yani ilk randevumuz aslında. Zaten çok bir şey yapamadık. Birkaç tane doktora soru sorduk. Toksoplazmayı sordum. Doktor toksoplazmaya dedi ki aslında artık Amerika'da bile bu teste bakmıyorlarmış. Hani o kadar önemli bir şey değilmiş ama Türkiye'de zorunlu olduğu için bakıyorlarmış. Ama bana zaten doktor birkaç tane test verdi. Bu arada size hemen ilk ultrasonumuzu da gösterelim. Yani hiçbir şey belli olmuyor buradan. Bilmiyorum görüyor musunuz? Yani hiçbir şey belli olmuyor ama böyle şurada küçücük bir şey var yani minicik, mini minnacık bir şey. Doktor birkaç tane test verdi. Hatta size onlardan birkaç tanesini söyleyeyim. Zaten rutin testler, yani bu kan testleri işte hem tam kan sayımına bakıyorlar. Glukoz açlık, glukoz tokluk. Ondan sonra birkaç tane daha burada bir şey var. Tiroide bakıyorlar. Ondan sonra bakayım başka ne var. İşte bu kızamıkçık ve toksoplazmanın hem antikoru var mı hem de şu anda o virüs veya işte bakteri neyse var mı diye bakıyorlar. Birkaç tane daha işte bu HIV vesaire bunlara bakıyorlar. Genel olarak her şey tam tamına güzel çıktı. Bütün testlerimi yaptırdım. Her şey gayet limitler içerisinde diyelim. O yüzden böyle bir oh dedik, nefes aldık. Özellikle bu toksoplazma konusunda bende antikor çıktı. Zaten biliyorduk antikor çıkacağını. O yüzden korkmama hiç gerek yokmuş aslında.
Zaten vücudum bağışıklık kazanmış. Ama tabii ki bundan sonra çok fazla pişmiş köfte yemeye dikkat edeceğim mutlaka. Bu arada ben midem bulanınca böyle biraz karışık anlatıyorum ama biraz beslenmeden bahsedelim. Midem bulanınca işte bu zencefil çayının yanında daha çok hani muz yiyorum. Muz beni bayağı tutuyor. Ceviz, muz falan gibi şeyler. Çok fazla karbonhidrat canım çekmiyor ama hani önüme karbonhidrat koyarsanız ben normalde yemem ama bu aralar böyle birazcık yiyorum. Hani az az yiyorum. Ama yine yumurtamı yiyorum, yine işte sebzelerimi yiyorum. Hani hiçbir şeyden henüz böyle midem bulanmadı. Hani ay bunu asla yemem demiyorum. Ya şu bu kıyma olayından sonra birazcık kıymaya karşı böyle bir soğudum hani kıymalı yemeklere karşı. Ama bence bu hani 4-5 güne geçer. Hani benim genel olarak böyle yemediğim hiçbir şey yok. Genel olarak sağlıklı besleniyorum. Sporumu da yapıyorum. O yüzden karbonhidratımı da yiyorum. Balığımızı da yiyoruz. Etimizi de yiyoruz. Haftada 2 gün balık yiyoruz mutlaka. Aslında şu anda eskiden nasıl besleniyorsam öyle besleniyorum. Hiçbir farkı yok. Sadece bir tık daha normal şartlarda ben fasting yapardım, bu aralıklı oruç. Şu anda o aralıklı oruçu yapmıyorum. Çünkü sabah bir şey yemem gerekiyor. Veya bir şey içmem gerekiyor. Ya genelde içebiliyorsunuz zaten ama bir şeyler yemem gerekiyor. O yüzden o aralıklı oruçu yapmıyorum. Bir de şöyle bir şey, beslenmede ben beyaz leblebi çok severim. Beni tanıyan herkes bilir. Normalde bir oturuşta bir paket beyaz leblebi yerim. Ama şu anda böyle canım hiç leblebi çekmiyor yani. Hani bir tek bu garip olabilir benim için. Çünkü gerçekten önüme ne zaman leblebi koysanız ben onu yerim ve beyaz leblebi olacak. Ama şu anda hani beyaz leblebi var evde 2 paket. Hani suratına bile bakmıyorum o paketlerin, öyle söyleyeyim. Cevizimle ve bademimle takılıyorum orada. Bir de bu hafta şöyle bir takım şeyler oldu. Çok fazla rüya görmeye başladım. Ya garip rüyalar yani. Hatta günde, ya gece uyurken yani 2-3 tane rüya görüp o 2-3'ünü de hatırlıyorum. Normalde hatırlamam. Normalde rüya gören bir insanım bu arada ama şu anda böyle bir tık daha fazla görüyorum ve bir tane rüyamda mesela işte annem işte bir kebap masasındayız. Tabii Mersin olunca direkt kebaba gidiyor aklım. İşte kebap masasındayız. Herkes var. İşte annem bir anda işte bebeği söylüyor. Ben de anneme kızıyorum. Hani niye söylüyorsun? İşte daha çok riskli, nazar değecek falan diye böyle anneme kızıyorum. Bunlar hep bilinç altında olan şeyler. Ondan sonra başka bir rüyada da işte ultrasona giriyoruz. İşte annem kız olacak diyor ama ultrasonda erkek görüyoruz falan. Böyle enteresan garip grup rüyalar görüyorum. Çok alakasız şeyler de görüyorum hamilelikle ilgili. Yani bu hafta onlar bayağı yoğunlaştı. Bir de böyle birazcık boğazım hani biraz geniz akıntım varmış gibi hissediyorum bu hafta ama bu bağışıklığın düşmesiyle alakalı sanırım. Çünkü hamilelikte bağışıklık düşüyormuş.
Hatta şu anda da böyle biraz burnum falan tıkalı gibi. Ama genel olarak enerjim yerinde. Hiçbir sıkıntım yok. Hatta bugün ekstra modum yerinde. Yani normalde hani hafta sonu bu kadar yerinde değildi. Bu pregnancy blues diyorlar. Hani bazı kadınlara oluyormuş işte bu hamilelikte biraz daha modları düşüyormuş, işte daha depresif hissediyorlarmış. Bende hiç öyle bir şey yok. Gayet enerjik ve iyi hissediyorum ve heyecanlıyım aslında. Şimdi bundan sonraki doktor randevumuz bu cumartesi. Gideceğiz, bakalım neler olacak göreceğiz. 8 hafta oluyor tam olarak sanırım. Belki kalp atışını daha net duyarız bu hafta. Test sonuçlarımı zaten doktoruma gönderdim. O her şey okey dedi. Galiba bundan sonra işte bu 11. 14. haftada bir takım testler olacak. İşte bu genetik testler, işte kromozom bozukluğu vesaire testleri gibi. Onları yapacağız. Ve böyle devam edecek aslında. Bakalım nasıl olacak. Hala tam böyle hala hamile gibi hissetmiyorum. Zaten şu an hiçbir değişiklik yok fiziksel olarak. Fiziksel olarak değişiklikler görmeye başladıkça sizle yavaş yavaş karnımı da paylaşacağım. Ama şu an sıfır, hiçbir şey yok. Yani zaten kilomda da bir değişiklik yok. Muhtemelen herhalde 12. haftaya kadar da olmaz diye düşünüyorum. O yüzden böyle şu an inanılmaz böyle hamile gibi hissetmiyorum kendimi. İnanılmaz hamile hissetmek ne demek bu arada onu da bilmiyorum. Bakalım neler olacak. Sizle paylaşmaya devam edeceğim diyorum ve hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.